PKX'ye yeni güncellemeye bakacağız. O zaman başlayalım. Arkadaşlar şimdi burada çok güzel bir üst geldi. Göstereyim hatta. Ay. Bir dakika, ne oldu? Ha. Böyle bir üst geldi arkadaşlar. Elmaslı. Bu kız için. Ama ben çok da beğenmedim. Çünkü saçı çok kötü duruyor. Altı, yani üstü güzel ama bu da erkeği arkadaşlar. Erkeği mükemmel, çok güzel. Saçları falan şu arkadaki bıçak mı nedir artık. Bir de arkadaşlar maymun falan geldi kafamıza. Yani çok güzel, çok tatlı. Yani bir de arkadaşlar dur bir dakika, ev neredeydi? Ha. Ay dur ya. Ev arkadaşlar bir dakika, sizi bekletiyorum ama. Evet arkadaşlar, şöyle bir ev geldi. Bu ev gizli diyorlarmış arkadaşlar. Yani ben de gizli mizli görünmüyor. Yani normal bir ev yani. Yani altına benziyor biraz ama <laughs> arkadaşlar. Neyse. Şöyle bir oyunumuz geldi arkadaşlar. Master Lab. Master Lab geldi arkadaşlar. Yani oynarız bunu da. Arkadaşlar bir de şöyle bir dur bir dakika arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Neredeydi o? Sizi bekletiyorum ama arkadaşlar özür dilerim lütfen. Bir de arkadaşlar bol bol like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Neredeydi bu petler ya? Bulamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şuradan göstereyim size. Arkadaşlar bu yeni petler. Bunu elmasa getirmişler. Yani çok güzel bir petler var içinde. Bir de arkadaşlar okul değişmiş. Gördüğünüz gibi göstereyim. Hemen şöyle bir arabaya binelim.
Evet, okul değişti arkadaşlar. Kırmızılı beyaz, beyaz altı, kırmızı üstü arkadaşlar. Yani değişik bir şey olmuş. Burada da tavşan var. Gördüğünüz gibi tavşan da hep ayrılmıyor buradan. Hep duruyor arkadaşlar. <clears throat> Bir de arkadaşlar bu aslında yukarıdaydı. Bu şey nedir bunlara arkadaşlar, unuttum ya. Neyse, pervane gibi bir şey arkadaşlar. Böyle bu yukarıdaydı aslında arkadaşlar ama buraya gelmiş. Yani buraya getirmişler. Yani böyle arkadaşlar güncelleme. Ben çok beğendim. Güzel kıyafetleri var yani. Böyle nerede o kıyafetler? Ha. Bununla da paralı alabiliyorsunuz ama kreatörler alabiliyor bunu. Yani ben alamıyorum kreatör olmadığım için. Arkadaşlar. Yani böyle bir kıyafetler. Böyleydi arkadaşlar. Bir de şey anlatayım arkadaşlar size. Yeni bir cin mi ne bir şey gelmiş. Onu açıyorsunuz. Mesela size bir dilek hak veriyor arkadaşlar. Size dilek ve hak veriyor. O dileğe tıklıyorsunuz ve size altın, mesela elmas falan veriyor arkadaşlar. Burada da arkadaşlar PKX'de gibi bir şey var. 2025 falan filan. Bunları geçiyorsunuz. Burada okumak isterseniz okuyun. Burada arkadaşlar aşağıya vurmak diyor ya arkadaşlar şurada. Aşağıya vurmak basınca arkadaşlar size altın falan veriyor. Ve arkadaşlar bu kadardı. Yani umarım anlatmıştırım. Kanalıma ve videoma like atmayı unutmayın. Abone ve yorumları unutmayın. Görüşürüz.